Evet, biraz sonra başlayacak olan Kocaelispor Şanlıurfa maçı öncesinde taraftarlarımıza maç hakkında neler düşündüklerini, nasıl bir maç beklediklerini kendilerine ilettik, sorduk. Skor tahminlerini de sorduk. Evet, Şanlıurfa maçı öncesinde yanımızda taraftarlarımız var. Okan abiyle başlayalım. Okan Gözaçık'la. Abi, nasıl bir maç bekliyorsun?
Vallahi şu an bu maçı almamız gerekiyor lider olmamız için. Yani güzel bir rahat maç olacak. Futbolculara da inanıyoruz. Teknik ekibe, yönetime, herkese inanıyoruz. İnşallah galip geleceğiz. Bu maçı alacağız, mutlu döneceğiz buradan.
Bir skor tahmini var mı abi?
Yani 3-1 yeneceğiz. 3-1.
Abi sana da soralım, nasıl bir maç bekliyor bizi?
Vallahi geçen yıl Urfa maçı bize biraz ters gelmişti. Bu yıl ama Urfa düşünsün. Biz plakayı yazacağımızı düşünüyoruz. Bu yönetime de, taraftara da, çocuklara da, herkese güveniyoruz.
Bir skor tahmini alalım sizden de.
Bence 4-1 bitecek bu maç. İnanıyoruz.
Evet, yanımızda şu an minik taraftarlarımız var. Onlar da yağmur çamur demediler, maça geldiler. Şimdi isimlerini size bir sorayım ilk önce. Başlayalım. Senin ismin?
Kerem. Siraç. Ömer.
Ömer, adaşız.
Bahadır. Yusuf.
Evet gençler, sizce maç kaç kaç biter? Sıradan sorayım.
3-1 biter bence. 2-1. 2-1 abi. 3-2. 1-0.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet, yanımızda meslektaşlarımızdan Talha Tekin var. Kendisine maçla ilgili düşüncelerini soracağız. Evet Talha, neler düşünüyorsun Şanlıurfa maçıyla ilgili?
Öncelikle 34 yılı geride bırakan Özgür Kocaeli Gazetesi'ni kutluyorum. Yani kentimizde önemli bir ses. Maça gelecek olursak ligde güç dengelerin tam olarak oturduğunu düşünmüyorum. Yani her takımın birbirini yenme potansiyeli çok fazla yüksek. 3-5 haftalık süreci minimum kayıpla en yüksek puanları alarak geçmemiz gerekiyor. Ryan Mendes'ten bu maçta bir gol bekliyorum açıkçası. Furkan Gedik'in yükselen bir performansı var. 3-0, yani 3 farklı bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte daha iyi olacak inşallah. Teşekkür ediyorum söz verdiğiniz için.
Evet, yanımızda Bağdat Spor futbolcularından Kubilay Ertuğ var. Aynı zamanda da benim kendisi arkadaşım olur. Bir soralım, maç nasıl geçecek sence?
Kazanacağız bugün. 3-1 yeneriz diyorum ben. Aynen.
Nasıl bir futbol bekliyorsun?
Daha önce yani ilk defa geliyorum bu sene maça. Vallahi bilmiyorum nasıl olacak ama yeneceğimizi düşünüyorum yani.
Yani favori bir futbolcun var mı?
Favorim Muharrem. Muharrem çok beğeniyor.
Evet, yanımızda şu an Özgür Kocaeli yazarlarından Erdoğan Çalın var. Erdoğan abiye soracağız. Nasıl bir maç bizi bekliyor abi?
Nasıl bir maç bekliyor? Her şey Ertuğrul Sağlam'a bağlı. Yani oyun tarzımız, oyuncu seçicileri, kadronun kuruluşu, her şey Ertuğrul Sağlam'ın elinde. Yani tamamen ona bağlı bir sistem, ona bağlı bir seçim. Onu bekliyoruz. Yani o iyi olursa, seçimler iyi olursa, verdiği kararlar İstediğimiz noktaya geleceğimizi düşünüyorum. Eğer bugüne kadar bazı maçlara takıldıysak, yani bunun tek nedeni Ertuğrul Sağlam'ın verdiği kararların yerinde olmayışı.
Bir skor tahminin var mı abi?
Vallahi geçen hafta 3-0 dedim, olmadı. Bu hafta yapmayayım. Yine de ısrar ederseniz 2-0 diyeyim.
Ben de öyle düşünüyorum Erdoğan abi. İnşallah ilk 2-0 alırız abi.
Yani bir galibiyet alalım da. Yani bir de kadronun nasıl olduğunu bir görelim. İnşallah istediğimiz gibi olur her şey.
İnşallah. Geliyor değil mi? Tamam. Evet, yanımızda Büyük Kocaeli taraftarlarından Uğur var. Uğur, maç hakkında neler düşünüyorsun? Sence yenecek miyiz?
Çok rahatız abi. İlk yol oldu. Ben de.
3-0.
Evet.
3-0. Sence golleri kim atar?
Kocaeli.
Kocaeli hepsini. Ray Mendes atar mı gol?
Abi.
Sence bu maçla birlikte şampiyonluk yolunda daha çok ilerler miyiz? Neler düşünüyorsun?
Bir bana oldu Kocaeli abi. Çok oldu. Devam edeyim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın Uğur.
Bir söyleyeyim abi.
Söyle.
Takipçilere selam olsun burada.
<laughs> Tamam.
Söyleyeyim. Körfez.
Körfez. Tamam. Teşekkür.